Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Umarım haftaya iyi bir geçiş yapıyorsunuzdur. Daha doğrusu giriş yapıyoruzdur. Çok geç yattığı için bu arada tabii ki de geç kalktı. Uykumuzu aldık bugün, değil mi? Şimdi kalktık, ben bir hazırlandım kısa. Ensar'ı hazırladım. Kahvaltısını yapacak şimdi birazdan. Bir tanıdığım bana kendisi kullanmadığı için tekrardan böyle Biller'den böyle bir şek verdi. 10 euroluk. Ama 1-2 güne bu arada tarihi bitiyormuş. O nedenle benim burada hemen yakın olduğu için 10 dakika. Bir oraya gidelim. Hem Ensar da dışarı çıkmış olur bugün diye. Oradan tekrardan bir şey almak istiyorum. Bir banyo havlusu gibi bir şey düşünüyorum bu arada. Banyoda bir tık değişiklik yapacağım için. Veya banyo paspası, öyle bir şeyler bulursam. Bir bakalım fiyatlar orada nasıl, çok mu yüksek? Genel olarak çünkü o mağaza bir tık böyle yüksek fiyatlı. Şimdi şöyle sizlere bu arada bugün giydiğimi göstermek istiyorum. Böyle çok cıvıl cıvıl rengarenk olmamış mıyım? Ben çok beğendim. Yani böyle haftaya cıvıl cıvıl giriyorum. Beğendim. Böyle bir mor kahverengi arası bir deri pantolon giydim. Bu arada içime böyle açık pembe pudra rengi bir atlet ve şöyle de bir tane gömleğim var. Bugün dolabım geliyor bu arada. Makyaj dolabım, komodinim. Umarım rengi beyaz gelir. Yani güzel bir beyaz gelir. O gelirse onu kurarız diye düşünüyorum. Onun haricinde bugün arkadaşlarım, kızlarım eşleriyle, daha doğrusu Aslı eşiyle bir de Feyza gelecek. Yani iftara bugün misafirimiz var. Fırında tavuk budu var bu arada. Onu birazdan soslayıp buzdolabına koyarız. Sonra patates püresi yapacağım yanına. Sebze gratası yapacağım. Fırında sebze yapacağım böyle kremalı. Çorba olarak da tarhana çorbası yapayım dedim. Elmalı kekimizi de dün yapmıştık zaten. Üstüne pudra şekeri ve tarçın ekmeyi düşünüyorum. Yani hazırız. Bir gelince bu arada Ensar uyuduğunda bir evi temizlerim diyorum. Bir toz alırım, lavaboları falan silerim. Öyle yani. Günün planını şu an konuştuk. Fırat şimdi ben yedireyim dedi. Madem o yemeğini yediriyorken dedim hemen ben bir vakit kazanayım. Şu lavaboları bir silelim.
Tam bittik ki çıkıyorduk. Paketim geldi arkadaşlar. Yani şu an rengini çok merak ettiğim için açıyorum. Beyaz yazıyor internette ama birkaç kişi beyaz olmadığını hep yazmış. O nedenle şüphede kaldım. Ya.
Ne oldu?
Tam beyaz gibi değil sanki. Bir tahtayı şunun üzerine tutmam lazım. Ne diyorsun?
Evet, biraz rengi.
Ama çok mu göze batar? Evet, tam pazartesiye güzel bir giriş yaparken dolabımın rengi uymadı. Yani gerçekten dedikleri gibi beyaz değilmiş. Orayı çektim mi çekmedim mi tam hatırlamıyorum. Galiba çekmedim. Böyle bir tık grimsi, mavimsi beyaz. Yani böyle tam bir beyaz değil. Tamam, IKEA dolaplarım da tam bir beyaz değil. Bir hafif böyle bir kremimsi var içinde ama bu tam bir ayrı tondan, telden oynuyor. Yani olmadı dolap ya. Ne güzel, yarın büyük ihtimal o makyaj yerimi yaparım diyordum. Çünkü o dağınıklık artık bir kalksın istiyorum. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Nereye geldik şimdi? Şu an şöyle banyo paspasları bakıyorum bu arada, krem renginde. Ama fiyatlar bayağı yerinde yani. Mesela bu 105 euro. Bayağı pahalı. 110 euro falan yani benim ölçülerde. Bir şunu beğendim bu arada. Kleine Wolke markasından ama bayağı pahalı. Şurada da var birkaç paspas. Bunlar da çok güzelmiş. Şunu bu arada beğendim. Ölçüleri de çok iyi. Böyle boho gibi. Ama bunun da fiyatı yüksek arkadaşlar. Bakın göstereyim. 80 euroya düşmüş. Neyse, kasaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir halılar baktım ama fiyatları gerçekten çok pahalı. O nedenle hiç göstermedim bile. 200 euroluk halı bile var. <laughs> Şimdi size kısa bir hemen aldıklarımı göstereyim bu arada eve giderken. Şöyle bir tane gri küçük bir havlu aldım. El havlusu. Aynı zamanda da onun takımının böyle bir baş havlusunu aldım. Bayağı kalın bu arada, kumaşları çok hoşuma gitti. Banyo rengime de gayet uygun. Şimdi böyle bir tık kremli yapacağım için krem havluları sipariş vermiştim zaten. Bir de şöyle koyu grilerini alayım dedim. Şu an bu arada dolap bakıyorum devam. Bugün yarın umarım bir şeyler bulurum da orayı bir hallederiz artık. Şu an kafama taktım onu. Haftaya iyi giriş yapıyorduk.
Lavaboları sildim. Gitmeden önce silmiştim zaten. Bir yerleri süpürdüm. Sonra sildim. Buhar makinesiyle sildik. Değil mi? Şimdi de hemen bir yemeğe girişeyim diyorum da patateslerimi soyup haşlayacağım. Salatamı da yapayım, buzdolabında dursun diyorum. Salata malzemeleri şu an çıkardım arkadaşlar. Hepsini koydum. Birazdan yıkayacağım. Patatesimi koydum şuraya, haşlanıyor. Patates pürem de hazır olsun. Başka bir şey yapmayacağım. Birazdan şimdi tavuğu soslayacağız. Buzdolabına koyacağız. Sonra bittik sayılır. İftara yakın tekrardan bir mutfağa giriş yaparız. Onun haricinde yarın veya çarşamba bir alışverişe gideriz diyorum. Çünkü bakın sebze şeyimiz hiçbir şey kalmamış diyebilirim. Bir içlerini silerim. Bitmiş yani.
Ensar'ı yatırdık. O nedenle bir tık sessiz konuşuyorum. Fırat şu an arkada tavukları hazırlıyorken paketim geldi bu arada. H&M'den diye tahmin ediyorum. Evet. Havlu sipariş vermiştim. Bakalım nasıl geldi. Elini silmek ister misin direkt? Salçalı elini.
Ben sileyim.
Güzel. Şöyle göstereyim bu arada. Bir de bunun aynısını beyazını aldım. Daha detaylı bir şekilde işte fiyatlarını falan banyoyu yaparken hepsini göstereceğim. Şimdilik sadece bir açalım dedim ama beğendim. Kalabilir. Şu an bir delilik yapıp dışarı çıktık ve Ikea dolabı almaya gidiyoruz. <laughs> Artık kameramı bu arada evde bıraktım. Aslında çekmeyecektim. Fırat diyor ki niye çekmiyorsun diyor. Dedim artık Ikea'ya gitmekten utanıyorum. <laughs> Bu kaçıncı Ikea gidişimiz? Bu sefer bu arada bir tık daha uzak olan Ikea'ya gidiyoruz. Çünkü bizim buradaki de yoktu. Yani yok. Ve artık şu giyinme odasını bitirmek istiyorum. Bir de ben böyle bir şey kafaya takınca yani hemen olmasını isteyen bir karaktere sahibim. Maalesef biraz, çünkü bazen bu sıkıntıya sokabiliyor. Ensar uyandı. Dedim ki Fırat'a bak. Ve şimdi hemen çıkıp gidiyoruz. Çünkü akşama da misafirimiz var bu arada. Yani yemeğe. Allah'tan da yemekleri sağ olsun Fırat'la beraber bayağı bir hazırladık. Dedim bak Ensar böyle tam zamanında uyandı. Evlerimizi temizledik. Yani temizledim. Her şey tıkırında gidiyor. Hemen gidip alıp gelelim. Yani işimiz olmasın. Yani sağ olsun. Allah razı olsun. Kocişim her zaman derim. Kocam da koca. <laughs> Yani hiçbir şey demedi. Hadi gel gidelim dedi. Sağ olsun. Umarım bir sene bir Ikea'ya uğramayız. Öyleydi aslında. Biz Ikea'ya hiç gitmezdik. Yani bayağıdır gitmedik ama şu bir haftadır 3 kere gidiyoruz. Gerçi birinde Dilber Annegil'e gittiğimiz için bir kısa uğradık. İkincisini ben istediğim için gittik. Şimdi üçüncüsüne de bu dolap olmadığı için gidiyoruz. Yani artık Ikea girişine girmekten. Neyse Allah'tan ilk iki gidişimiz o kadar uzak değildi de şimdi gittiğimiz biraz uzak. Umarım planladığımız gibi eve yetişiriz. Yoksa sıkıntı büyük. Çünkü iftar yemeğime dediğim gibi misafirim var ve tavuğumu daha pişirmedim. Ama sıkıntı yok. Saat şu an tam 3 arkadaşlar. 4.30 5, 5'te evde olursak sıkıntı yok. Takipte kalın. Geldik şimdi Ikea'ya. Ensar bir altına yapmış. Anlatamam yani. Kapıyı açar açmaz bir koku. <laughs> Şimdi neyse hemen alıp geri gidiyoruz. Umarım vardır. İnternette var gösteriyor. Eğer yoksa Fırat artık beni keser. Şu an geldik ve 27'yi arıyoruz. 21, 27. Aha da burada. <coughs> Burada. Ensar bulduk. Beyaz renk. Bir bakalım hemen. Weiß. Aynen. Tamam. Bir tane bundan alalım. Varmış daha.
Montag. Ah, warte, ich muss noch runter.
Çıktık şimdi eve geçiyoruz. Mutluyum. Mutluyum. O gelen kargoyu geri yollayacağım. Çünkü o kesinlikle renk uyumu hiçbir şekilde olmadı. Şimdi Ikea'dan aldığımız olmasa da olduracağız artık yani. Çünkü taburlara kadar geldik. Olur yani. Olur olur. Güzel olur. Çok güzel bir hava var ya maşallah. Gerçekten maşallah diyorum. Gittik geldik yani saat 6 dakika sonra 5. Şimdi hemen mutfağa giriş yapıyorum. Hemen hazırlıyorum. Büyük ihtimal yarım saat bir saate gelir zaten arkadaşlarımız. Ama tam hesapladığımız gibi oldu yani. Bir saate gittik. Orada eşyalarımızı hallettik ve bir saate de geldik. Süper. İyi ki yapmışız. Şimdi tarhana çorbasına geçiş yaptım ve arabada gelirken de yorumları okuyordum. Yorumlarda da bu Ikea'nın şeyine sarımsağı koyarken hiç kabuğunu soymadan koy at biri yazmış. Şimdi öyle deneyeceğim. Başını kesti. Gerçekten çıktı. Yani bu herkes alsın. <laughs> Hemen yağlan salçamı kavurdum. Soğuk su ekliyorum. Şuna sana zahmet su doldurabileceğim mi?
Al bakayım.
Tarhanasını ekliyorum. Ben tarhanayı bu arada hep göz kararı ekliyorum. Bunun bir şeyi yok yani. Bence.
Çoku da iyi, biraz azı da iyi. Bir fark yok.
Yani bir bu kadar suya bu kadar şey konulur. Şöyle karıştırınca ben annemden öyle bilirim. Böyle karıştıracaksın. Sonra böyle kaşığı aldın mı böyle bu şeyleri görmen lazım. Hani ben öyle biliyorum. Patates püresine hemen geçiş yaptım. Çorbam kaynıyor bu arada. Bu bitti. Fırında sebze yapacağım. Onu da şimdi hemen haşlayıp üstüne peynir yapıp fırına atacağım. Patates püresinin tereyağını atıyorum. Ve çok az süt. Böyle ezmemiz için ama bunu ben önde yapayım. Şu çorba 2 dakika kaynasın, onu ön tarafa alayım, daha kolay olur ezmek için. Ne oldu? Hilal aşkım. Evet. Ensar'la birlikte hazırlıyoruz bugün. Günler Allah mahvetmişsin burayı. Şu an bir tık acele etmem lazım. Hemen şöyle kendim bu arada bir sebze şeyi hazırlıyorum, sosu. Krema koydum fırın için. Karabiber, azıcık tuz. Hatta haşlanırken de koyalım.
Kann man was helfen?
Ve çok az da sarımsak tozu. Sen sana zahmet bir masaya bak, bir eksik bir şey var mı?
Tabii ki.
Çok az da tat vermesi için şöyle nane koyacağım. Şöyle peynir de rendeliyorum bu arada. Tavuğumuz pişti, pişecek arkadaşlar, hazır. Çorbamız şöyle göstereyim, hazır. Patates püremiz hazır. Tavuk çıkınca hemen bunu atacağım fırına. Bu da hazır. Salatalarımız burada. Elmalı kekimiz burada. Masayı da hazırladım. Yani bu yönden gerçekten anneme çekmişim. Böyle 2 dakikada fış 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 şipşak yapıp çıkıyorum hepsini. Yani ve iftara tam bir saatimiz var.
Tabii var.
Ben hazırım. Mutluyum. Ter içinde kaldım ama bir şey olmaz, mutluyum. Çünkü bütün işimizi bugün hallettik. Tabii makine çalışıyor zaten.
Seni yerim, yakaladım, yakaladım.
Ne yapıyorsun Elsa?
Evet arkadaşlar, şu an mutfağı toparladım. Arkadaşlarımız gitti. Şu an saat 12'yi geçmiş. Oturup video editleyeceğim. Birazcık dinleneceğim. Mutfağımı bu arada tertemiz yaptım. Şurada birkaç içecek var. Onlar dışarı çıkacak. Güllerim geldi, çiçeklerim geldi. Çok sevindim. Buradan da tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Umarım severek izliyorsunuzdur, beğenerek izliyorsunuzdur. Bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.